Davutluk, Davutluk ortam var var ya.
Davut burayı bombala kanka. Şurayı bombala bari.
İş, işaretliyoruz bak oraya. beş yüz beş yüz tane adam var amına.
Tam burayı bomba.
Hala var mı?
Var var orada duruyor. Savunmaya geçersek oradan geçemezler. Burayı bombala sen. Oha!
Ay.
Var mıymış kanka? <laughs> Varmış.
Çok tatlı.
Çok kişi vardı da. Ölmediler ya.
Aynı yerde. Davut E'ye doğru E'nin önüne at şimdi. E'nin önüne. Oho! Nasıl var mıymış kanka?
Ananı sat.
Nerede o? Bu hangisi şeydi lan?
Hoşaf.
Hoşaf mı?
Yok lan şaka yapıyorum.
Bu nasıl bir yerde?
Ben değilim ya.
Fijel abi bırak şey şey gibi bir yer. Neydi onun adı? Tekir e, Kartaltepe gibi bir şey. Kartepe mi? Kartaltepe mi?
Ondan sonra kralı.
Kartalkaya mı? Aynen. Buradan medik olmanı tavsiye ederiz.
Tamam, medik oldum.
Fijel.
You must capture and hold the objectives, as many as you can.
Ya Allah'ım.
We have taken objective Emil. Good job. That's our first enemy kill.
İlhan abi B'ye girin B'ye.
Good.
İşaretle kanka.
Ben C'yi arıyorum.
Üç kişi aldım B'de.
Achtung! Erobert das Ziel dort!
Done it. Objective Caesar is ours.
<clears throat> B'yi oradan mı gireceksin sen? Ha C var. C işaretini de C C C'yi.
Ya ne kadar çok uçak var amına.
Davut C işaretle kanka.
Dur abi çatışıyorum biriyle.
Tamam tamam.
Küçük küçük kaltakla çatışıyorum.
Dibimde adam var bak şurada. Uçak savarda yatıyor, onu vurun ya.
Yandı mı lan? Yandı.
Uçak savarda işaretleyeceğim sana.
Geberiyorum amına koyayım.
Davut şuraya bomba at, tam buraya.
Atamam şu an. <laughs> otuz üç canım var.
Süleyman oraya operasyon yapmak gerekiyor kanka.
Sana da hocam ölmedin değil mi?
Neresi bir daha göster.
Emre nerede? C'nin tam arkasında tam şey var ya, uçakta var bir tane.
Ben sniper'la geçiyorum.
He, orayı bilmiyorum ki, oranın uçak savaşı.
Lan tam uçta uçta uçurumun kenarında. Dur işaretledim ya sana demin. Dur buradan işaretleyeyim.
Oğlum uçağın ne işi var bizde ya?
Dur Emre yüz geliyor.
Adam vurdu ya.
Düştün mü sen?
Erobert das verdammte Ziel!
Yok.
Önünde adam var.
A'da tavır oynuyorum ama.
Abi bu adam var, bizim adam var. Tam bir salak ya. Yemin ediyorum salak ya.
Karşının levelleri çok düşük ya. Hallederiz.
Ya hallederiz de adamlar yeni başladı hayvan gibi assault almış, basıyorlar herkese. Hepsi assault çünkü. kırk yılda bir medik kaldırmaya geliyor. Biz onda da tam biz. Baksana adam ya.
Tam Davutluk, Davutluk ortam var var ya.
Davut burayı bombala kanka. Şurayı bombala bari.
İş, işaretliyoruz bak oraya. beş yüz.
Tam burayı bombala.
beş yüz tane adam var amına.
Hala var mı?
Var var orada duruyor. Savunmaya geçersek oradan geçemezler. Burayı bombala sen. Oha!
Ay.
Var mıymış kanka? <laughs> Var mıymış?
Çok tatlı.
Çok kişi vardı da. Ölmediler ya.
Aynı yerde. Davut E'ye doğru E'nin önüne at şimdi. E'nin önüne. Oho! Nasıl var mıymış kanka?
Ananı satayım. Kaç kişiydi lan? <laughs> Beş mi?
altı kişi falan gitti herhalde. beş altı kişi gitti. Ha senin silahını da seni de ya. Makineyle vurdu beni. Smoke atıyordum.
Nerede?
Tam C'de önde önde. Sağında iki kişi var. Adamın beni vurdu silaha bak ya.
E'de çok adam var beyler.
Nerede?
E.
Patlatsana. Dinamit atıp.
Ne?
Şunu şunu. Bunu patlat. Dinamit. Bazuka mazuka dinamit at, patlat onu ya. Kullanmasın da bir daha pezevenk. B'yi işaretle kanka.
İki kişi gitti C'nin arasında. De nerede adamlar İlhan abi, yardım edeyim.
Burada işaretledim. Dolanıyorum etraflarında. Bu ne yapıyor lan?
Ulan Davut'a doğdum ya.
İki kişi gitti orada.
Davut.
Nasıl atlayacağız lan biz bunda?
Davut. Davut ya olduğun yeri işaretledin mi sen? Patlattın mı olduğunu?
İki kişi vurdum.
Bekle geliyorum bekle.
Oho! C'de üç kişi aldı.
İlhan Reis kaldırsana.
Hadi. Ya gene öldüm abi. Bu hile mi Borçun ne?
Döndü.
Davut.
Oo bebeğim bebeğim. <laughs> Altı kişi.
Davut bu hile mi bu uçak? Sen de mi hilesin?
Lan.
C'yi alıyoruz, hadi hadi hadi, üç yere alırsak puanı düzenleriz.
<laughs> Tamam C B C B iki atacaktı. Seni sen atamadım. İşaretlemedim oyun başında ilk defa.
Solda adam var.
Bu üç kişi daha gitti E'de. E'yi alıyorlar ama.
Adam kaldırın abi ya. Ulan kırk bir ping'de oynuyorum ben, ne oldu ya? T T Net bana şey mi geçti?
Dört kişi daha aldım. Beyler dört kişi daha hadi.
C'ye koşuyorum ben.
C'ye koş abi sen. Aynen.
Beyler. Ee, C'nin oraya arkadan geliyorlar. C'nin oraya B'den geliyorlar. B'den. B gidiyor. B'de bir kişi aldım anca. Bekle bekle, çok kişi var orada.
Atıyor, atıyorsan atayım.
Yo yo atma, bir kişi.
Ne, nasıl düştün oğlum sen orada? Ha?
Çıktım kanka oraya. Çıktım.
Ya Allah belanı ver, ne bileyim oğlum ben orada olduğunu. Zorlacık. Hadi siktir. Ya sikeceğim bu uçağımı ha.
Evet, herkes burada düştü. Evet, ikinci turda.
B'de iki kişi aldım B'de. Bayrakta iki kişi aldım. Kazanırız, yaparız biz bu işi hadi. C'yi bombalayacağım yine. C'ye hücum edin. C'ye. C'yi işaretle. C'de çok adam var şu an.
Emre sağda smoke'ta var. Smoke'ta öldü.
Hadi iki kişi daha aldım.
Orospu çocuğu.
B'nin önünde iki kişi daha aldım. E'de iki kişi aldım ortada.
Abi sniper'la nasıl vurabilirsin ya?
Bekle geliyorum.
Altınızda, altında, altında kanka, direkt altında.
İlhan abi hadi hadi üç yere aldık hadi.
Şurada.
Ya siktir git ibine. Öl. Uçağı patlattım havada.
Ya öyle bir saçmalık olmaz ya.
O sniper'ı aldım lan. Sniper'ı hallettim.
Oğlum karşıda sniper var.
Abi Turner Smile Tur Turner orospu çocuklarına bak sonradan Turner Smile hile şu karşıdaki.
C
Şurada şurada.
beni kaldırsın.
Ne, nefes aldırmayın amına koyayım.
Beyler hadi hadi otuz altı kırk sekiz hadi.
Lan biri beni kaldırsın, öleceğiz.
Ya orospu çocuk M G kırk iki almış ya. Böyle bir şey yok. Kaldır kaldır.
Süleyman boyuna sisle Süleyman.
Kaldırıyorum da öleceğim.
Tepeden görüyorum bak seni. Hadi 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 bayraktan gidiyor onlardan hadi.
Ben millet kaldırıyorum.
Tamam adamsın.
Karşıda.
Neredeler şu an? Neredeler? İşaret koy bana.
Karşıda karşıda şurada şurada şurada.
Arada.
Şurada. Buranın arkasında kanka. Tepelerde var ya şu araba abi. Ohohoho! Tam ağzına sokacaktım silahı. <laughs> Davut bomba attı.
Hadi beyler otuz bir yirmi dört hadi. Çabuk, çok adam düşüyor.
Davut aç tam önünde.
Çabuk çabuk. Bombardıman başlat. İlhan abi bombardıman başlat.
Ben doğamıyorum ki.
D'yi alıyorlar lan, bayraktan gidecek.
Nereden doğayım?
Ya çok sıkıştı be adamlar ya.
B'de mi?
D'de D'de. D'ye gidin, D'ye D'ye.
Ya uçak rahat bırakmıyor ki abi, gidelim D'ye anasını satayım. Orospu çocuğu hile lan bu kesin ya bu piç.
on yedi on yedi.
Adamlar şeyden yine A'dan C'ye oynuyor ha.
Alan alın lan. Yer alın lan. Allah kahretsin be.
Ben tutuyorum kendimi.
Atamıyorum, bizim adam bombalamış.
Ulan arkadaş ya. Olur mu? Bu yapılır mı son saniye be?
Yo yo. Alırız alırız.
Aldım, iki kişi aldım lan. Arada iki kişi aldım. Sniper gitti. Ah be. Bitti bir anda lan, ne oldu? Beyler.
Hayvan gibi basıyorlar.
Beyler adam tutun.
Hayvan gibi basıyor.
Adam tutun hadi.
Adam kaldır.
Düşürmeyin.
üç kişi kaldırdım. dört kişi kaldırdım. Öldü or.
Adam dibimizde. Vurun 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 dibim.
Lan bire iki lan, bire iki lan. Yenildik mi? Yenildik.
Ya orospu çocuğu ya.
Kaldırdım valla.
bir sıfır yenildik. <laughs> Allah kahretsin be.
Salak gibi basıyorlar abi, ne yapalım yani.
Lan iki yüz yirmi puandan döndük geriye be.
Abi
Ulan ya.
<chuckles> Abi böyle
Allah
adam,
bir şey yok.
kahretsin ya.
adama aşı yapıyorum. Aynen.
Hayvan gibi koştuk anasını satayım. Adam kaldırdık, böyle bir saçmalık.
Ulan İlhan abi be. Tüh.
Kanka.